Beril renkli dost olan kalemleri. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Beril isminde bir kız varmış. Bu kızın birbirinden güzel renkli kalemleri varmış. Bunlar siyah, mavi, yeşil ve kırmızı ve sarıymış. Bir gün Beril odasının kapısını kapatıp kendisi, kardeşi ve annesi çarşıya gitmişler. Renkli kalemler hemen konuşmaya başlar. Kırmızı, yarın yeni bir renk gelecekmiş. Mavi, bence çok kötü bir renk. Yeşil, nereden biliyorsun? Kırmızı, yarın ola hayır ola demiş. Siyah, hadi yatın demiş. Akşam olmuş. Beril, kardeşi ve annesi eve gelmişler. Beril odasına geçip yatağa uzanmış. Kırmızı usulca, hani yeni renkli kalem? Siyah, susun duyacak. Odaya Beril'in kardeşi Berkay girmiş. Abla, annem bunu sana almış demiş. Beril de kardeşi ve annesine teşekkür eder, kalemi diğer kalemlerin yanına bırakır. Yeşil, merhaba ben Yeşil, yeni boya. Ben de turuncu, uzun yoldan geldim, ne de olsa güzelim. Dinlenmem lazım. Siyah diğer renkli kalemlere, benimle gelin. Mavi, ne biçim kalem bu? Turuncu, burası çok pis. Mavi, neresi? Hemen silelim. Siyah dayanamayıp, birkaç senedir bu kalemlikteyiz. Beril hep her gün temizler, hiç de pis değil. Turuncu, demek öyle. Sinirli bir şekilde önüne bakmadı, düştü. Kalem kutusu cam olduğu için kırıldı ve renkli kalemler yerlere saçıldı. Renkli kalemler bu duruma çok üzüldü. Beril odaya girmiş, bir bakmış ki cam kalemliği yere düşmüş, kırılmış ve renkli kalemler odanın her yerine saçılmış. Daha sonra dolabından yedekte duran diğer kalemliğini çıkartıp renkli kalemleri onun içine koyar. Beril'in annesi odaya gelip kırılan cam kalemliğin kırılan parçalarını toplayıp odayı temizlemiş. Beril tam kitap okumaya başlayacaktı ki annesi odaya gelip arkadaşının geldiğini söyler. Beril hemen gidip bakar. Gelen arkadaşı Elif'ti. Hoş geldin der Elif'e. Teşekkür eder, hoş buldum. Beril der.
Elif. Beril, senden renkli kalemlerinden rica etsem alabilir miyim? Beril de hangi renkli renk diye sormuş. Elif sarı, mavi, kırmızı, yeşil, siyah ve turuncu demiş. Beril de sarı, mavi, kırmızı, turuncu ve siyah verebilirim ama turuncu kırıldı demiş. Elif tamam demiş. Gel gelelim bizim renkli kalemler bir yandan mutlular, bir yandan da mutsuzlarmış. Mutlu olmalarının sebebi hiç ayrılmayacaklarıymış. Mutsuz olacaklarını düşünmelerinin sebebi ise Beril'i bırakacaklarıymış. Bir hafta sonra turuncu gelmiş. Kalemliğe bakmış ki diğer renkli kalemler yok, çok üzülmüş. Beril de annesine anne kalemlerimi aldın mı diye sormuş. Annesi evet aldım kızım demiş. Beril renkli kalemleri alıp hemen kalemliğe koymuş. Turuncu yine aynı şımarıklığıyla ay yine mi siz? Siyah evet yine biz. Turuncu çok soluk görünüyorsun. Bakın ben ne kadar da güzelim. Kırmızı güzelsin de ne oldu? Bizim kadar iyi bir dostun var mı? Turuncu ağlamaya başlamış. Yok size geldiğimden beri kıskandım, ondan öyle davrandım. Beni de aranıza alın demiş. Renkli kalemler hep birlikte evet demişler ve onlar daha iyi birer dost olmuş ve masal da bitmiş. Kırılan parçalarını toplayıp odayı temizlemiş. Beril tam kitap okumaya başlayacaktı ki annesi odaya gelip arkadaşının geldiğini söyler. Beril hemen gidip bakar. Gelen arkadaşı Elif'ti. Hoş geldin der Elif'e. Teşekkür eder, hoş buldum. Beril der Elif. Beril senden renkli kalemlerinden rica etsem alabilir miyim? Beril de hangi renkli renk diye sormuş. Elif sarı, mavi, kırmızı, yeşil, siyah ve turuncu demiş. Beril de sarı, mavi, kırmızı, turuncu ve siyah verebilirim ama turuncu kırıldı demiş. Elif tamam demiş. Gel gelelim bizim renkli kalemler bir yandan mutlular, bir yandan da mutsuzlarmış. Mutlu olmalarının sebebi hiç ayrılmayacaklarıymış. Mutsuz olacaklarını düşünmelerinin sebebi ise Beril'i bırakacaklarıymış. Bir hafta sonra turuncu gelmiş. Kalemliğe bakmış ki diğer renkli kalemler yok, çok üzülmüş.
Beril annesine "Anne, kalemlerimi aldın mı?" diye sormuş. Annesi "Evet aldım kızım" demiş. Beril renkli kalemleri alıp hemen kalemliğe koymuş. Turuncu yine aynı şımarıklığıyla "Ay, yine mi siz?" Siyah "Evet, yine biz." Turuncu "Çok soluk görünüyorsun. Bakın ben ne kadar da güzelim." Kırmızı "Güzelsin de ne oldu? Bizim kadar iyi bir dostun var mı?" Turuncu ağlamaya başlamış. "Yok, size geldiğimden beri kıskandım, ondan öyle davrandım. Beni de aranıza alın" demiş. Renkli kalemler hep birlikte "Evet" demişler ve onlar daha iyi birer dost olmuş ve masal da bitmiş.